Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Damla.
Ben Defne.
Bugün sizlerle beraber ilk defa facecam yapıyoruz.
Ve Brawl Stars oynayacağız. Yani kutu açılımı yapacağımız için aslında.
Evet arkadaşlar, aslında biz kutu açılımını, nasıl desem, kutu açılımını tek part yapacaktık. Fakat dedik ki bunu biz
Ha, iki tur.
iki part yapalım dedik. Böylece hem daha fazla e, videomuz olur hem de daha fazla.
Arkadaşlar on beş artı jetonumuz var şurada.
İlk baş jetonundan başlayalım. Sonuçta bir şey yok.
Evet, hemen buradan başlıyorum. iki yüz tane.
Parmağın gözüküyor. Bir dakika. Tamam, oraya dikkat edin.
Savaş kutusunu açıyorum.
İki yazdı.
<clears throat> Bana bir şey gelmez bu hayatta.
Hızlı hızlı geçelim.
Hayır, bunları almayacağım.
Niye?
Karakter çıkarsa onu kullanacağım. Elmasımı alayım tabii ki de.
Oh mega kutu.
Altı yazdı. Başta altı yazdı. Onu gördüm. Ah. Aha aha, ne geliyor ne geliyor ne geliyor.
Ya hiçbir şey gelmez. <laughs>
<sighs> Duydum. Of ama ya. Hiçbir şey gelmiyor.
Arkadaşlar şu an ekrana şu şekilde kilitlendik.
Abi senden megan var. Bundan da gelmedi. İlk baş bunu açacağım.
Yedi yazdı.
Ne? yedi yazmasın, yedi yazmasın.
<laughs> Yedi yazdı.
Benim kalbim dayanmaz.
Sence ne çıkar?
Ya bir şey çıkmaz bence.
Dur, ilk başta ne çıkacağını tahmin et.
Ya ne bileyim. Nani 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 nani.
Nani, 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 <laughs> nani çıktı.
Nani. Bak çok parlıyor. B, B çıktı. B çıktı. B çıktı. Arkadaşlar B çıktı.
Bile nani çıktı.
Arkadaşlar B ile Nani çıktı.
Nasıl ya?
Hemen iyi ki B'ye vereceğim. Haha, hava atmam buraya bu kadarmış. Diğerine Nani'ye vereceğim.
Ama ya bu nani nasıl çıkabilir?
Diğerine Nani'ye vereceğim. Bana Nani nasıl çıktı ya?
Ya ben arkadaşlar biliyor musunuz? Benim en sevdiğim karakterlerden birisi de Nani.
Ha, burada.
Ya hayır ya. Of. Sonuna doğru geliyoruz. Moralim bozuldu.
Korktum.
Son bir mega kutusu kaldı. Parmağın gözüküyor.
Ay pardon.
Şöyle yap. Ama <laughs> ben
Oha sekiz yazdı. sekiz yazdı. Allah'ım kalbim dayanmaz bugün.
ben arkadaşlar şu an ben dokunuyorum.
Hayır ben dokunacağım. Kalbim dayanmayabilir. Ah.
<laughs>
Damla sus lütfen.
Kromatik savaşçı çıkıyormuş bize. Heh, bugün.
Bir olabilir.
Teşekkürler Colt.
Olabilir.
Bu, bu da çıkacak.
Çok parlıyor ama.
Bu çok parlak. Ya bir git.
Pem çıktı, Pem çıktı, Pem çıktı. Yes, yes, yes. Pem de çıktı.
Benimkileri de sen aç. Uğurlusun. Ama parmağın gözüküyor.
Ay pardon.
<laughs> Tamam, şu an hesapları değiştireceğiz.
Bir saniye bir bakayım. Ha, şunları yükselteyim bari.
Pam.
Şu B'yi yükselteceğim.
Bir. Pam. Bir saniye. Pam bir Nani.
Evet o çıktı kardeşim. <laughs> Onu iyice yükseltelim.
Ya nasıl oluyor? Benimkileri de sen aç. Uğurlusun. Ama bak bir şey çıkmazsa çok <laughs> istemeyin.
O yüzden hiç bu riski alamam. Kendin açarsın. Bunlar daha ilklerindeymiş ya.
Hiçbirini yükseltmediğin için. Oh.
Başka kaldı mı?
Tamam, kalmadı.
Pem nerede? Ben Pem'i göremedim. Aa burada.
Jesse'nin annesi.
Arkadaşlar bu Jessie'nin annesi. Jessie de bak burada.
Tamam. Er, videoyu durdur. Ee, hesapları değiştireceğiz ya şimdi.
Dur hemen değiştirelim. İnternet şu an çok iyi çekmeli. Yes.
Tamam.
Çekti. Damla.
Evet arkadaşlar, şu an ben sihirli parmaklarımı kullanacağım ama büyük ihtimalle olmayacak. Sen niye gözükmüyorsun? Facecam çok iyiymiş. Hadi.
Oh my goodness. Onları alma.
Bir savaş kutu, bir mega kutu, iki mega kutu, üç mega kutu.
Üç mü mega kutusu var. Savaş kutusu.
Ya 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 ya. <laughs>
Arkadaşlar alma onu. Mega this this mega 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 va.
Ya benim. Nasıl ya?
Yani ama ilk de bana da öyle çıktı.
Dua edeceğim. Allah'ım bu videoyu izleyenlere istediği savaşçıyı çıkart. Amin.
Amin.
Allah'ım çok biz arkadaşlar, Allah'ım benim gönlümden geçen savaşçıları biliyorsunuz. Söylemeyeceğim ki bulunmasın. Ay bana bir şey.
Oha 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 Damla Damla uyan. Oha.
Döne döne geldi.
Evet Damla döne döne geldi.
<laughs>
Az sessiz ol ama <laughs> kızacaklar.
Sakin ol. Nasıl geldi ama ona ya?
<laughs>
Gidiyordu. Gidiyordu.
Allah!
Bir sürü kutusu kaldı daha fazla. Hayır ama. İstemiyorum.
Bu parlamadı. Bu niye parlamadı?
Bak bana üç.
Frank. Şunu da alalım, lazım oluyor kıyafet falan alırken.
<laughs> Çok kötüyüm.
Ya.
Daha neye uf diyorsun?
Ama bak sana üç savaşçı geldi ve de güzel savaşçılardı.
Bana bir kere beş yazmıştı ve fazla karakter gelmişti. Ama Frank'in oldu.
Ya bırak Frank'i, sen de var Frank. Ya.
E ama istersen şey al. Elmasım var. Bir kademe yükselt belki gelir.
Gülmemi mi istiyordun?
Hayır, Jack'e ver. Hmm.
Bir tane de şurada vardı.
Ama adam karakterim yani.
Hmm.
İstersen şundan al. On dükkana hiçbir şey gelmiş.
Tamam sonra. Ne gelmiş dükkan? Dükkan. Üf, süperin.
Kostüme gelmiş.
Aynı savaş.
Hayır, Frank gelmiş.
Süper diyelim ben bunu aldım. Süper ender olarak ne gelecek?
Penny çıkacak.
Penny mi ya?
Penny.
Bırak Penny. <laughs> Oha hayır.
Ama ne kadar param var senin?
Çok pahalı. Ne kadar?
beş bin bak. Ne kadarım var?
Oo güzelmiş, hayır. <laughs> İlk baş küçükleri yükseltelim ki paramız kalsın.
Bu düşündüğümüzden daha kısa mı ne? <laughs> O zaman birkaç tur oynayalım. Ama arkadaşlar oynarken yüzümüz gözükmeyecek çünkü parmaklarımız <laughs> gözükecek.
Evet.
Arkadaşlar bu facecam'i biz şey için kullanıyoruz. Yani böyle videolar.
Videolar için.
Edgar'ı da yüksel. Arkadaşlar ama onda da Spike var.
Ay Spike'ını bağışlayacağım. Tamam şurada bir yükseltecek daha vardı. Buldozer. Ne yiyeceğim sen? Dur sesini duyacağım.
Hayır Damla.
Merak ettim.
Hayır Damlacığım.
Tamam. O zaman ben...
Ben buradan oynuyorum.
Hayır ben buradan oynayacağım.
Hayır Damla.
Ben oynadım. Aa bak ben böyle parmağımı <laughs> değdirme.
Bir saniye. Kameranı durduracaksın. O yüzden buradan durduruyoruz. Böyle yükseltiliyor ve kapanıyor.
Oo. Evet arkadaşlar kapattık. Videonun dakikasını nereden bakacaksın?
Bakamayacaksın. Oynayacağız böyle.
Vay.
Gözüktü.
Arkadaşlar burada yeni Colt'un eşyası var.
Ya bak benim üstte enerji varmış. Bak göstermedik. Neyse alayım ben.
Ha, arkadaşlar enerjisi var şeyden. Şunlardan var.
Jackie.
Şunlardan.
Oha Jackie dört.
Şu yüz elli yazan.
Bir tane bakalım. Şimdi Jackie seviye dört.
Buna da gelmiş.
Frank seviye dört. Frank mi daha iyi, Jackie mi? Tabii ki de Jackie.
Jack'i al. Ben neyi alayım acaba?
Ama sana Nani, Pam, bir de şey çıktı.
Ben Pam'i alacağım.
Adı nedir onun?
Damla'yı davet edeceğim. Neden?
Nani geldi, Pam geldi.
Ve şey geldi. Neydi?
Söyleme. Söyleme.
Neydi adı? B. <laughs> Damla sen de Jack'i alsana. Ana kız savaşsınlar. <laughs>
Ay gül, gül, gülmem mi lazım?
Evet. Kaç dakika olduğuna neden bakıyorum? Arkadaşlar burası bizim kulübümüz. Her şey.
Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar on bir üye var. Brawl Stars oynayanları bekliyoruz. Ben Jack'i alacağım. Hep kıskanırdım var ya, oynayan kişiler şey yapardı. Ne, oynayan kişiler gelirdi böyle. Hemen iki dakikada öldürürdü. Çok kıskanırdım.
Hadi başlayalım.
Benim de.
Ben bu haritayı ama çok sevmiyorum.
Ne var ki haritada?
Sevmiyorum. Herkes aynı yere koyuyor. Ama Pam teyze var artık bende. Pam teyze.
Oha bakayım bu ne yapıyor? Ya ben daha gücümü deneyeyim. Bu ne?
Şey, üç tıkta öldürebilir, kutuları kesebiliyorsun. Bir tane kutuyu ama. Bibi var. Bibi ve doktor var. Nesiz Allah'ım.
Frank'e ben niye bir şey yapamıyorum? Anam!
Frank seni gebertiyor. Demedim mi? Demedim mi?
Dim.
Demedim mi?
Sen niye ortalığı bıraktın?
Sen yanımdan ayrılmasaydın belki kazanacaktık.
Ben Frank'e bir şey yapıyorum onu merak ettim.
Yapamıyor.
Kötüymüş.
For Fortnite you are sorry Damla. Just sorry. Arkadaşlar evde ne yapıyorsunuz? Çok sıkılıyor musunuz? Bunları lütfen yorumlara yazın. Biz evde çok sıkılıyoruz.
Neden acaba?
Ne?
Arkadaşlar sürekli dijital eşyalarla ve de canlı derslerle uğraşıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Jackie yürürken böyle tavuğa benziyor. Bir adım <laughs> attı mı kafası.
Gel Damla gel bak, Surge'ü öldüreceğim. Aha orada birileri vardı.
<laughs> Aa benim arkada bir şey oldu.
Gördü. How are you sir? Oha.
Öldürebiliyorsun. Her şeyi öldürebiliyorsun onu.
Niye Frank öldüremedim?
Frank çünkü senden daha yüksek. Bak şimdi bak bunu da öldürebilirsin. Ama dur ama sen diğer taraftan git.
İstemiyor. Bir
Be, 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 be. Damla ne? Damla neredesin? Damla! Bibi'yi öldüremezsin. Bibi'yi öldüremezsin. Bibi'yi öldüremezsin. Takım arkadaşı var.
öldüm herhalde.
<laughs> Ben Pam'den vazgeçtim. Bibi'yi alacağım.
Hayır, bir almıyorsun.
Şaka yaptım. Nani'yi aldım.
Ya moralimi bozuyor. Çek şunu. Ben Nani'yi çok seviyorum. Özellikle de böyle ultisini denemeye heyecan atıyordu.
Bak Damla, ultimi doldurursam yanımda bekle ki <laughs> Gel, gelirlerse sen öldür. Evet arkadaşlar, Nani ile ilk maçımdı.
Öf ya.
Oha, bu nasıl vuruyor? Oha, çok saçma.
<laughs> Saçma.
Vuruşu çok saçma.
Orada mesela bir sürü karakteri.
Aha Pam teyze.
Pem teyze.
Evladım ne yapıyorsunuz siz?
İyiyim evladım.
Niye vurmuyorsun Damla? Delirdin mi?
İnternetimde sıkıntı var çünkü.
Deliyor.
Ay! Trülaj. Hemen öldüm ben.
Damla kaç. Kaç Damla, ben onu öldürürüm. <laughs> Damla. Damla. Damla hiç yaklaşma. Ananı ben yaklaşıyorum. Pardon arkadaşlar, küfür etmek yasaktı. Aha Damla. Damla. Damla.
Öldüm.
Damla.
Kaç kaç kaç.
No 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 no. Ama nasıl? Ama ben nasıl yapabilirim?
Al işte Nani'nin ultisinde olacağım diye bir şey söyleyeceğim. Niye aşağı gömülüyor bu kız?
Say.
Seninki de niye uyuyor?
Benimki uyuyor mu?
Evet. Bak böyle sokuluyor içine.
Dariyashi. Hadi Damla, bunu da kazanalım ama.
Ben kromatik savaşçı bekliyordum. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
Bende var arkadaşlar. Bende Surge var. Ben bunun ultisini doldurmadım. Ama sen ben bu taraftakine gideyim, sen diğer taraftakine.
Ya artık.
Ama bu çok saçma bir şey.
Nesi saçma, çok iyi. Düşünsene orada iki kişi var, iki kişiye de vuracak.
Tek kişiyi vuruyor ama.
E sus.
Bak gel gel bak, şu aşağılarda bir şeyler olabiliyor.
Ya.
Aha Pem teyze, geçen tur sen beni öldürmüştün. Bu turda ben seni öldüreceğim. No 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 no. No, no, no. Ben niye seni vuramıyorum? Evladım. Pem teyzene ne diyorsun sen? Tamam. Aha ben bu kızı öldürdüm. Evet, o kızı ben öldürdüm. Şu Lucy'de ben... Damla yaklaşma.
Niye böyle vuruyor? Sekiz kaldı.
<laughs> Öldüm Damla, öldüm Damla, Damlam. Damlam, damlam, damlam. Damlam uzaklaş oradan. Damlam, damlam, damlam.
Aa. Çok.
Uzaklaş oradan. Damlam, damlam, damlam.
Sen niye ölüyorsun hemen?
E tamam birazcık aldık ama puan.
Ah. Sinirimi bozuyorsun. Yani çünkü şuradan niye gözümden? Ne yapıyorsun?
Du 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 du. Damla sen ortaya git. Ben burayı hallederim. Ben şu robotu deneyemedim be.
Arkadaşlar bu arada e, biz diyoruz ki yani biz kutularımızı bu sefer yetmişe kadar bitireceğiz. Yani bu sefer son partını o zaman çekeceğiz.
Aha aha Frank. Frank var. Frank var. Frank var.
Biz diyoruz ki arkadaşlar, öldüm ben.
Frank var. Frank var. Frank var.
Arkadaşlar biz diyoruz ki ikinci partında bir sürü kutumuz olduğu için bu videonun altına karakter çıkarma hilelerini yazarsanız çok iyi olur. Biriktirdiğimiz kutularda açarız. Sizin sayenizde de daha çok savaşçımız olur.
Evet, o çok mantıklı. Siz aşağıya taktikleri yazın. Biz de yapalım.
Biz de yapalım.
Haydi de.
Arkadaşlar bu arada baktık ki otuz altı abone olmuşuz.
Yine gel.
Ya, ne yalan söyleyelim, sevindik yani. Yeni ailemize katılanlar hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinizi şimdiden çok sevdiğim, seviyoruz. Allah'ım birisi beni öldürüyor. Allah'ım ne olur. Abone olanlara, <laughs> like atanlara, üstünde
Bir de bildirimleri açanlara.
İstediği savaşçı çıksın.
Şeyi çıkar.
Amin.
Gel.
Gelen ölür, gelen ölür. Poyraz ölürsün. Ay rüzgarmış. Pardon Poyraz dedim sana. Poyraz'la şeyin farkı çok. Seni niye ben öldüremedim?
Gel.
Aha öldürdüm.
Edgar öldürdü.
Benim peşimde de bir Lou var.
Öldün mü sen?
Hayır Lou, Lou, Lou. Aha tamam Lou'yu öldürdüm.
Edgar geliyor.
E ben onu öldürürüm artık bir zahmet.
Hadi. Dur ben gelirken al. Ben gelir.
Damla ne yapabilirim? Arkadaşı gelmiş. Selam.
Niye sen
İlk defa kullandım ama kullanamadım da onu.
Nasıl kullanıyordun? Daha demin kullandın mı?
Kullanamadım. Oha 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 öldürdüm. Aa ben on üçmüşüm ki benim şeyim on üç. <laughs> Ben kendimi düşük zannediyordum. on üçmüş.
Of ya, bunları on beşinci rütbe yapmak da şimdi çok zor ya. Daha sonra Cenikom asla diyeceğim.
Ya ben de
Arada oynarsın.
dediğine bak ya, arada oynarsın öyle. Diğerine git. Seni yanımda istemiyorum.
Ama neden? Bu yakından daha hızlı. Aha Nani. Ha Nani ile arkadaş olmak istiyorum.
Bir de soru var.
Nani Ahmet Pro. Bak bak şuraya vurabiliyor muyum? Aha vurdum. Vurdum. Nani'ye vurdum. Nani. Nani. Damla. Damla kardeşim. Oha oha tekte attım. Hii, tekte öldürdüm.
Oha. Canım çok az, vur ona.
Okey tamam, bu iş bende. Nerede, ben niye göremiyorum? Ama artık ya.
Az kaldı.
Yeah.
Ay.
There she. Oha etrafta öpücükler var.
Doldu mu şey? Değiller.
Yaklaşma onlara çok. Tamam, neden yaklaştın dostum?
Kaç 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 dostum.
Ama ben niye onu vuramadım?
<laughs>
Ben nasıl olduğunu anlamadım.
Ya hani karakterini oynatırken var ya, aynısını onda da kullanıyorsun. Fakat o küçük bombayı hareket haline getiriyorsun.
Ha istediğim yere gitsem oraya ışınlanabiliyor muyum peki?
Hayır, o özellik kaldırıldı.
Neden? Neden? Neden kaldırıldı?
Sen sor diye.
Neden? Deneyeceğim bir saniye. Merak ettim. Sen bir dur hemen hemen ama hemen dur. Deneyeceğim, merak ettim. Ya onu istiyorum çünkü. Dolmuyor.
Onunla kontrol ediyorsun ha.
Hayır çarpma, hayır. Niye oraya doğamıyorum? Ya o özelliği yapıyorlardı bazıları.
Anladın mı? Ya ben dükkana bakıyorum, yeni savaşçılarım geldi ya, bir kontrol gelmiş mi?
Ben de bir bakayım Nani'ye. Kıyafet gelmiş mi?
Arkadaşlar diyorum ki rozet paketi alayım.
Neden?
Canım işte. Ya şu süper ender savaşçıya tıklamak istiyorum fakat boşuna elmas yetmiş oldum.
Kim aldı bunları?
<clears throat> Arkadaşlar bu arada ben şu an elmaslarımı biriktiriyorum. Brawl Pass almayı düşünüyorum. Fakat yani Luke çok kötü bir savaşçı. Yani bence Luke kötü bir savaşçı.
Zaten ama bu sezon alamayacaksın ki.
Yani zaten almak da istemiyorum. Ben geçen sezon Carl'ı alacaktım.
Kalbim.
Abla biraz sen benimle oyna. Arkadaşlar şu an ben geldim. Merak ettim Nani ile oynamak nasıl bir duygu. Ablam da şu an e...
Jack'le oynayacağız. Ben bunu zaten oynamayı biliyorum.
ay çok.
O ortaya gitmeliyiz.
Ben ortayı falan göremiyorum.
Oha çok iyi. Bu ne? Oha.
Çok oluyor.
Çok güzel.
Bana ama ekran sonradan geliyor internetten dolayı. Aslında internetimiz çok yüksek.
Oha çok iyi. Aa savaşçı geliyor.
Damla ne yapıyorsun sen beni burada?
Bak ben bunu öldürünce bana şeyler verecek.
Öldürme Damla. Gerekirse on saniye boyunca öldürme.
Piu.
Ya sen ciddiyim, küstüm artık ya.
Ebelenmeç oynuyorum robotla bak. Piu. Piu.
De. I say you love me, I say you crazy.
I sorry you crazy. Bir şey söyleyeceğim. Şu oynarken niye başka taraflara bakıyor? Orada savaşçı olduğunu mu gösteriyor? La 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 la.
Şuralarda birilerini gördüm.
Ems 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 öldüm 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 ama ben niye öldüm?
Evet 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 evet. on beş vermiş zaten. Damla tamam birisini aldın, geri ver.
Hayır ben o şeyi kullanmadan olmaz.
Neyi?
Ben şimdi savaşçıyı deneyeceğim. Ya bir sürü güzel savaşçı.
Hayır Damla.
Surgeon var, bebeğim var. Pemin var. Penim var.
Damla B'yi al.
sekiz bitim var. Başka neyim var ben?
Damla B'yi al.
Hayır bir çok kötü.
Damla.
Bir saniye ben merak ettim. Ben bunu nasıl deneyeceğim?
Arkadaşlar Damla'da para var. Ben onu alıyorum iki yüz.
Hayır.
Para para aldım bile. iki yüz tane Jim. Jim canım Jim ne haber? Kirli arkadaşlıklardan çıkartırım. Bir seçmezsen.
Hayır ben şu an sekiz biti buldum. Heh. Nani'yi buldum. Deneyeceğim bunu. Şu özel pesi deneyeceğim.
Of arkadaşlar Damla niye böyle bir insan?
Ya çok istiyordum ben bu karakteri.
Damla.
Şimdi sana geldi. Heh, deneyeceğim. Bak tam şurada. Oh my god.
Ne oldu?
Yeah. <laughs> Çok iyi kontrol etmedim mi?
Sakın çarpma bak çarpacaksın bak.
Çok iyiymiş.